Herkese selamlar. Size bugün e, Satürn Balık burcuna geçecek, onu anlatmaya çalışacağım. E, Satürn Balık burcuna geçmesiyle itibaren gündem konularımız tamamen değişecektir. Geçmiş süreçte zorlandığımız konular kapanıp yeni bir e, olaylar, gündemler deneyimleyeceksiniz ve bu konularda bazı zorluklar yaşayacağınızı söyleyebilirim. yedi Mart iki bin yirmi üç yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş tarihleri arasında Satürn Balık burcunda yer alacak. Ve sevgili ikizler ve yükselen ikizler bu süreci e, kariyer anlamında, e, kariyer evlerinde etki altına, altında olacak. O sebepten İkizler Burcu'nun bu iki buçuk, yaklaşık iki buçuk yıllık süreçte işsizlik durumları söz konusu olabilir. E, kariyerle alakalı haksızlıklara maruz kalma ihtimalleri ne yazık ki var. Ekstra olarak yönetici, yöneticileri olsun, e, kendilerinin üstü olan kişilerle krizler yaşama ihtimalleri de yüksek görünmekte. Bundan, e, bunun dışında İkizler bu süreçte birazcık yıpranacağı için iş hayatlarına bir süreliğine ara verme ihtimalleri de var. Çünkü e, Satürn'ün orada balığa geçmesi ve aldığı diğer transitlerle birlikte oraya tamamen e, kötücül bir açı yapmakta. Dikkat etmenizde fayda var tabii. Bütün ikizler işsiz kalacak demekten ziyade e, kariyerde, yani iş hayatlarındaki insanlarla iletişimlerinde ve dediğim gibi üstleriyle iletişimlerinde bazı problemler onu yıpratabilir. Hani işsiz kalmasa bile hayatlarında bir dönüşüm, bu konuyla alakalı dönüşüm yaşama ihtimalleri mevcut. Ve e, babayla veya baba gibi, yani kendinden yaşça büyük insanlarla ilgili de iletişimde bazı problemler yaşaması olası bir ihtimal. Ve e, sevgili ikizlerin e, eğer yurt dışına gitme gibi durumları varsa, bazı e, veya işte yurt dışı olmaz bu, ama bulunduğu yerden, şu an yaşadığı yerden çok da uzak bir şehre gitme gibi durumları varsa bununla alakalı da bazı sınavlardan geçecektir. Bazı gecikmeler e, yaşayacaklardır. Bu gecikmelerin olması avantaj da olabilir. Hani bazı şeyler vaktinde e, vaktine estirdir diye düşünürsek belki zamanı olmadığı için bu gecikmeleri yaşıyorsunuzdur. Ama e, bu, bu durum size biraz stres yapabilir, strese girebilirsiniz. Biraz hayat enerjiniz düşebilir, e, bir şeylerin hızlı olmasını istiyor olabilirsiniz. Ayrıca E, ilişkilerle alakalı eğer yalnız bir ikizler burcuysanız yeni ilişki yaşamak için evet e, olumsuz değil. Yeni ilişki yaşayabilirsiniz. Yani yeni bir insan hayatınıza girebilir. İlişki için evet yeni e, bir süreç başlamakta. Fakat siz e, ilişkisi olan bir ikizlersiniz. İlişkinizden sıkıldığınızı gözlemleyebilirsiniz. Yani ilişkinin artık size iyi gelmediğini farkına varıp e, kişiyi terk edebilirsiniz. Hani daha çok kişi, sizin terk etme enerjiniz daha yüksek gözüküyor terk edilmekten e, ziyade. Yani siz artık e, beklentilerinizi daha iyi bilip aslında karşı tarafın bunu karşılamadığını fark ettiğiniz bir e, süreçte ne yazık ki olabilir. E, ama e, tamamen doğum haritasıyla alakalı olduğu için eğer normal işte süren yılların evliliği falan söz konusuysa, beni öyle biri şu an izliyorsa da evliliğinizde eşinizin hayatında bazı durumlar e, olacaktır. Bu durumlar e, olumlu durumlardan bahsetmiyorum. Tamamen dediğim gibi yani hep böyle olumsuz şeylerden bahsediyorum ama Satürn normal bizim doğum haritamızda da olduğu evi çok zorlayan bir gezegen olduğu için bu transitlerde de hangi evde olursa olsun yaptığı açılarla birlikte e, ne yazık ki zorluyor. Yani geçtiğimiz süreçte hayatınızı iz-, gözlemlediğinizde, baktığınızda her zaman bir şeylerle aslında çabalarken buluyoruz kendimizi. Hep bir şeylerin e, imtihanındayız. Geçiyoruz, kalıyoruz, bir şekilde ilerliyoruz ama tabii böyle o-, olduğundan dolayı e, gündemler değişiyor, konular değişiyor ve sizin de bu bizim ana aks dediğimiz bir, dört, yedi, on astrolojide önemli evlerdir. Sizin de onuncu evinizde olacak bu Satürn. O yüzden de ekstra ekstra bir e, etki içerisinde. E, sizi normal diğer burçlara göre daha da zorlayacak. Yani bir, dört, yedi, onda Satürn geçiyorsa ekstra e, krizler yaşatabiliyor ne yazık ki. Ve işte dediğim gibi eşinizin hayatında bazı zor durumlar yaşanacaktır. Ona destek olurken de kendinizi çok yorulmuş, çok bitkin hissediyor olabilirsiniz. Tabii ki bu durumları anlatırken ben sizin doğum haritanızda eğer bu orada, oralarda gezegenleriniz yoksa, ne bileyim ya da olan gezegenlerin olumlu üçgen açıları mevcutsa, e, o zaman e, yani şunu demek istiyorum. Şimdi Balık burcunda olacak ya bu Satürn balığa geçecek. Sizin yengeçte, akrepte e, gezegenleriniz varsa bu durumlar daha e, sert değil, daha yumuşak geçişli ve sonunda muhakkak istediğinizin e, hakkını verecek ödüllere de sebep olabilir. Fakat Satürn bir evde varsa, yani o evden geçerken her ne olursa olsun güzel bir şey verecekse bile bunu ne yazık ki gecikmeli, e, zahmetli veriyor. Ekstra olarak bir de şunu söyleyebilirim. E, şimdi bu Satürn e, kavuşumunu yaşayacak arkadaşlar var, karesini yaşayacak arkadaşlar var. Bunu e, doğum tarihlerinize göre kadersel değişim yaşayacak burçların doğum yıllarına göre söylemek istiyorum. yirmi dokuz Ocak doksan dört, yedi Nisan doksan altı, yetmiş bir yetmiş üç ve yetmiş sekiz seksen, e, ekstra olarak seksen beş ve seksen sekiz yılları arasında doğan kişiyseniz, siz bu yıllar arasında doğduysanız sizin hayatınızda muhakkak kadersel bir dönüşüm mevcut. Siz bu e, saydıklarımı, anlattıklarımı e, doğum haritanızın genel hatlarıyla birlikte eğer olumlu açılar varsa daha yumuşak, olumsuz açılar varsa daha sert bir şekilde e, yaşayacağınızı ne yazık ki söyleyebilirim. E, İkizler Burcu için. Ee, onun dışında bu arada ikizler az önce ikiz, yani İkizler Burcu'nu anlatıyorum da ağzımdan yanlışlıkla Boğa Burcu gibi bir kelime çıktıysa da e, onu duymamış olun. Yanlışlıkla bazen e, kafayı öyle gidebiliyor. Şu an tamamen bu İkizler e, Burcu'nun videosu. Söylediğim her şey İkizler Burcu için geçerli. Dediğim gibi bu tarihler arasında da doğduysanız e, hayatınızda muhakkak e, büyük bir dönüşüm e, sürecinden e, geçeceksinizdir. Ve e, bu onuncu evin konularında e, onuncu evinizde bir e, benefik bir gezegen varsa daha yumuşak geçişler olacaktır. E, diyelim siz atanmayı bekleyen bir İkizler Burcu'ysanız ve özel sektörde çalışıyorsanız şu an ve gerçekten çok tükenmiş ve bıkmış bir durumdaysanız ve sizin e, onuncu evinizde bir Venüs, bir Jüpiter gibi olumlu bir gezegen varsa sizi koru, koruyordur zaten ve bu süreçte siz e, Satürn oradan geçse bile gecikmeli dahi olsa çok güzel e, istediğiniz gibi bir e, durumla karşılaşacaksınızdır ve e, bu atanma gibi durumlarda gerçekleşecektir. Ben az önce böyle ikizler şöyle işsiz böyle işsiz dedim ama tamam bunlar genel yorum. E, çok da hani böyle e, o etkinin altında kalmanızı istemem. Hızlı hızlı az önce koçu çektim, boğayı çektim. Böyle biraz daha hızlanmak istedim. Hızlı hızlı o yüzden anlatıyorum. E, Bir de yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş yılında ve bir Eylül iki bin yirmi beş yıl tarihleri arasında tekrar Satürn Kova burcuna geçecek ve sizin eğer bu süreçte üniversite sınavına hazırlanan bir kişiyseniz ve bir şeyler yolunda gitmediyse iki bin yirmi beşte çok var gibi gözükse de zaman akıyor. Bu tarihlerde Üniversite sınavına girip kazanamayan biriyseniz bu tarihlerde üniversite sınavını kazanma olasılığınız daha yüksektir. Üniversite sınavı için konuştum ama bu üniversite sınavı olmayabilir. Yüksek lisans olur, işte ne bileyim Y D S falan herhangi bir sınav da olabilir. Başarısızlıkları deneyimlediyseniz dediğim gibi bu verdiğim tarih aralığında bu başarısızlıklar size ödülüyle dönecektir. O tarih, yani zorlayın, eğer bir şey istediyseniz, eğitimle ilgili kafaya koyduysanız muhakkak üstüne gidin. iki bin yirmi beş yılı olumsuz bir durum değil. Bu yüzden zaman var tabii ki. E, bu şekilde İkizler Burcu için e, başka söyleyeceğim bir şey e, yok gibi. Bakalım şöyle bir notlarımıza. Evet, hemen hemen her şeyi anlatmış gözüküyorum. Bu sizin anlattığım şeyler zorlandığınız konularda. İlerleyen bir süreçte olumlu durumlardan da bahsedeceğim ama ana hatlarıyla birazcık e, bunlar sizin gündeminizde olacak. E, bu şekilde e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere.